Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Happy Center Market yeni hafta kataloğu yayınlandı arkadaşlar. otuz bir Mayıs'a kadar geçerli ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Yağmur markasından tam yağlı beyaz peynir olacak. Kilogram fiyatı yetmiş lira. Tanem Luna pilavlık pirinç iki buçuk kilogramlık paketler otuz yedi lira. Tek Süt markasından da kaşar peyniri olacak. altı yüz gramlık paket altmış lira. Tellioğlu marka un var. beş kilogramlık paketler kırk üç lira. A B C Matik toz deterjan çeşitleri var. Beyazlar için, renkler için dört kilogramlık seçenekler kırk lira. yirmi dokuz Mayıs tarihine kadar salatalığın kilogram fiyatı üç elli. Yine yirmi dokuz Mayıs'a kadar kıvırcık adet fiyatı altı lira. Seyidoğlu'ndan bol kakaolu fındık kreması dokuz yüz gramlık paketler kırk beş lira. Colgate'ten diş macunu çeşitleri olacak. Aktif kömür ya da pro diş eti sağlığı elli mililitre her biri on lira. Kuru soğan kilogram fiyatı yirmi dokuz Mayıs'a kadar yedi lira. Patatesin de kilogram fiyatı yirmi dokuz Mayıs'a kadar on lira. Pastavilla markasından da makarna çeşitleri indirimde olacak. beş yüz gramlık seçenekler sekiz lira. Koska'dan kakaolu ya da sade seçenekleriyle helvalar var. beş yüz gramlık paketler otuz yedi lira. Arkadaşlar bu arada bütün marketlerin, markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Silen markasından tuvalet kağıdı olacak. on altı dev rulo eşittir otuz iki rulo şeklinde tanıtımı var. Fiyatı da altmış lira. Krsital Anatolia Riviera zeytinyağı var. bir litrelik şişesinde elli beş lira. Nudo erişte çeşitleri seksen gramlık poşetler iki yetmiş beş. Ünal'dan da çeçil peynir var arkadaşlar. Kilogram fiyatı yüz lira. Kalve markasından da gurme sos çeşitleri olacak. Barbekü sos, acılı tavuk, mangal sosu, köfte sosu iki yüz kırk beş gram her biri on yedi lira. Kristal Anatolia'dan sızma zeytinyağı da olacak. bir litrelik şişeler altmış lira. Kellogg's Coco Pops dört yüz elli gramlık seçenekler otuz lira ve üzeri alışveriş yerinizde on altı lira. Dalin'den bebek şampuanı olacak. yedi yüz mililitrelik pompalı şişeler yirmi sekiz lira. Yörük Ana marka közlenmiş biber olacak. altı yüz on beş gramlık cam kavanozlar on dört lira. Yörük Ana'dan közlenmiş patlıcan da var. Bu da beş yüz doksan gramlık on dört lira. Sleepy Natural Jumbo paket bebek bezi çeşitleri var elli lira. Silen dev rulo kağıt havlu yirmi lira. Evet arkadaşlar, Happy Market kataloğu bu şekilde otuz bir Mayıs'a kadar geçerli olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.